Kinesio Gold, kas ve eklem desteğinde dünya çapında profesyonellerin ilk tercihi olan orijinal Kinesio Band teknolojisidir. Klinik olarak geliştirilmiş özel esnek yapısı sayesinde cildi nazikçe kaldırarak bölgedeki kan ve lenf dolaşımını artırır. Böylece ağrı, ödem ve kas spazmlarının azalmasına yardımcı olur. Profesyonel sporculardan fizyoterapi hastalarına kadar geniş bir kullanıcı kitlesi tarafından tercih edilir. yüzde yüz pamuk yapısı ve hipoalerjenik akrilik yapışkanı uzun süreli kullanımlarda bile cilde zarar vermez. beş gün arasında dayanıklılık göstererek kullanım kolaylığı sağlar. Hem sakatlanma riskini azaltmak hem de mevcut yaralanmaların iyileşme sürecini desteklemek için idealdir. Kesilebilir ve kolay şekil alır, ev kullanımı için de uygundur. Sporcular, ağır iş yapanlar, duruş bozukluğu yaşayanlar ve eklem desteğine ihtiyaç duyan herkes için etkili bir çözümdür. Kinesio Gold, orijinal teknoloji ve yüksek kalite arayanların güvenle tercih ettiği bir üründür. Batu Medikal güvencesiyle bu ürün hakkında iletişim adreslerimizden daha fazla bilgi alabilir ya da satın alabilirsiniz.